Burcun içine kadar koyup sıkacağız. Ve aşağıdan gördüğünüz gibi bakın.
Alt salıncak burçları. Bu işlem ses sorunlarının %90'ını eğer parçada bir bozukluk yoksa %90'ının önüne geçecektir. Ses sorunlarınız ortadan kalkacaktır.
Merhabalar, bugün arkadan gelen gıcırtı sesi konusuna değineceğiz. Hem böyle burçlardan gelen ses, yani büyük araçlar, makaslı araçlar, hem tablo burçlarından gelen ses, onu da yağladık. Her ikisi için bu seslerden kurtulmanın yolunu göstereceğiz. Hemen sesi bir videoya kaydettik.
Bu ses videoda çıkar mı bilmiyorum ama önümüzde kasis var. Hemen şöyle arkaya doğru kamerayı çevireyim. Bakın.
Şimdi şöyle bir sıvı gresimiz var. Buranın yağlamasında yapılan hata genelde hani herkes yağlıyor ama ses kesilmiyor. Genelde bu şekilde üstten sıkma oluyor. Bu sesi kesmek için bakın bu ucunu burcun içine kadar götüreceğiz. Bakın. Mesafeyi görüyor musunuz? Burcun tam içine kadar koyup zaten takılır en sona geldiği zaman. Burcun içine kadar koyup sıkacağız. Ve aşağıdan gördüğünüz gibi bakın. Bakın hatta. Her iki taraf için böyle. Bu burçlar zamanla tozlanıyor, çamurlanıyor ve bu yüzden de kasise girince gıcırtı sesi yapabiliyor. Genellikle bu tarz Ford Transit gibi, Renault Master gibi, Mercedes Sprinter gibi, Ducato, Boxer, Jumper tarzı araçlarda bu kısımlar yağlandığı zaman genelde bu gıcırtılar kesiliyor. Terazi burç lastiklerimiz, bunların da yine içlerine birazcık sıvı gres sıkabilirsiniz. Bu da kasislerde arkadan gelen gıcırtı sorununu çözecektir. Burada uyguladığımızı tüm makasların 4 burcuna ve terazi lastiklerine uyguladığınızda ses kesilecektir. Şimdi bir de normal binek araçlarda, yani salıncak ya da tabla dediğimiz parçanın yağlanmasını gösterelim. Eğer aracınız binek araç modelleri ise arkadan gelen gıcırtı sesi sorununda da o şekilde bir yağlama yapabilirsiniz.
Öncelikle alt salıncak burçları. Şöyle görüyorsunuz. Diğer burç. Terazi kol lastikleri. Motor alt kulağını da yağlayabilirsiniz. Özellikle aks geçiyorsa üstünden. İşlemimiz bu kadar. Bu işlem ses sorunlarının %90'ını eğer parçada bir bozukluk yoksa %90'ının önüne geçecektir. Ses sorunlarınız ortadan kalkacaktır. Gıcırtı vesaire tüm sesler için uygulayabilirsiniz.